Da toplumu yanıltıcı önerilerde e, bulunmalarının bir şekilde önüne geçilecek. Şimdi teklifi hazırlayan AK Parti Kars Milletvekili Tarım, Orman ve e, Köy İşleri Komisyonu Başkanı Yunus Kılıç yayınımıza konuk oluyor, görüyorsunuz. Merhaba, hoş geldiniz öncelikle.
İyi yayınlar diliyorum Buket Hanım. Teşekkür ederim.
Şimdi neye hazırlandınız acaba siz komisyonda? Ee, bizi ne bekliyor? Gıdada hileye beş yıl hapis manşetini attık ama nasıl bir çalışma yürütüldü? Siz neleri gördünüz sahada ki böylesine artacak cezalar?
Şimdi öncelikle tabii bir kanunumuz var aslında bizim elli dokuz doksan altı sayılı veteriner hizmetleri, e, bitki, bitkisel üretim ve yem kanunumuz var. Burada bu e, suçlarla alakalı cezalar açık. Fakat e, aşağı yukarı e, on yıldır da e, bunların topluma televizyon aracılığıyla, internet siteleri aracılığıyla kamuya duyurusu yapılıyor. Bu taklit ve tağşiş yapan kişi veyahut da firmalarla alakalı. Fakat bugüne kadar tecrübelerimiz gösterdi ki, sahadaki çalışmalar şunu gösterdi ki, efendim bu şekildeki yaptırımlarla sadece idari para cezalarıyla bu e, taklit ve tağşiş işini yapanlara bir türlü engel olamıyoruz. Yani onlar şöyle düşünüyorlar, sadece parayla bir ceza söz konusu olduğu için Buket Hanım, parayı veriyor, akşam hesabını şöyle yapıyor. Bugün yaptığımız işte karlı mıyız, zararlı mıyız? Ve genellikle karlı oluyorlar çünkü artık bu iletişim kanalları çok geniş olduğu için daha çok bu iletişim kanalları üzerinden bu tür malların pazarlamaları sebebiyle çok ciddi karlar elde ediyorlar. Dolayısıyla siz Tarım Bakanlığı'nın yedi bine çıkmış olan efendim bu e, gıda kontrolörleri sayesinde yakalıyorsunuz. Fakat yirmi bin lira cezayı veriyor adam, yarın aynı işine devam ediyor. Dolayısıyla kanunların caydırıcı olması lazım ve tekrar edenlerle alakalı, bunu huy haline getirenlerle alakalı, bu haksız kazanca sürekli meyledenlerle alakalı da tabii toplumu korumak, toplum sağlığını korumak, haksız rekabete engel olmak gibi noktalarda da hükümetlerin ciddi tedbirler alması lazım. Tabii kanunlar e, düzenlenirken öncelikle en alt seviyede düşünülür. Yani cezaların da suçla orantılı olması hedeflenir. Fakat şu andaki sahadaki uygulamalar gösteriyor ki bu cezalar bu suçu yeterince engelleyemiyor. Dolayısıyla sadece para yaptırımından öte bir şeyler daha olması gerektiği ortadaydı. Uzun zamandır konuşuluyordu. Toplumun da böyle bir beklentisi vardı. Şimdi yeni hazırlamış olduğumuz Tarım Bakanlığı, Cumhurbaşkanlığındaki ilgili ekipler ve e, milletvekillerimiz tabii. Biliyorsunuz yeni sistemde kanun tekliflerini milletvekilleri getirir. Milletvekillerinin içerisinde olduğu ciddi bir heyet uzun zamandır çalışıyor.
Bir torba, Tarım Bakanlığı alakalı bir torba paket hazırlığı içerisindeyiz. Bu taklit ve tağşişle alakalı yeni yaptırımları da bunun içerisine inşallah koyacağız. Ne geliyor bunun ötesinde? Bu idari para cezası yine olmaya devam edecek ama bunun miktarı şimdi biraz daha artıyor. En az bu taklit ve tağşiş yap- yapan, ithal eden, piyasaya süren, kendi namı hesabı altında üreten kişilere en az elli bin lira, en yüksek de beş yüz bin lira civarında bir e, idari para cezası. Eğer e, bunun dışında iki yıl içerisinde bu cezayı tekrar ediyorsa, bu suçu tekrar ediyorsa, işlemeye devam ediyorsa bu sefer şunu düşünüyoruz artık. Ya arkadaş sen tabiri caizse idari para cezalarıyla bu işi yapmaktan vazgeçmeyeceksin. O zaman diyoruz ki bir ile üç yıl arasında ceza, hapis cezası, bin ila üç bin gün arasında yine idari para cezası ve beş ila on yıl ticaretten men cezası getirmek üzere bu sıkıntıyı zapturapt altına almayı e, düşünüyoruz. Tabii bu sadece taklit ve tağşişle alakalı olan kısmı. Siz konuşmanıza başlarken yanıltıcı yayın tarifini de aslında bir şekilde girmiş oldunuz. Aslında ceza yasasında ilk defa getirmeyi planladığımız bir şey daha var. Biliyorsunuz bilgiye, tecrübeye, laboratuvara, bilimsel veriye dayalı olmadan birçok insan özellikle iletişim kanalları üzerinden her yolu kullanarak e, gıda maddeleri üzerinde, yemler üzerinde, benzer ürünler üzerinde çok çeşitli beyanlarda bulunabiliyorlar.
Evet.
Elbette bunun çok çeşitli yansımaları oluyor. Sektör başta olmak üzere en önemlisi de insanların beslenme alışkanlıkları üzerinde bazen arzu etmediğimiz sonuçlara sebep olabiliyorlar. Bunların da bir yaptırımla karşılaşması gerektiğini toplumun tamamı düşünmekteydi. Yıllardır bu konuda bir mevzuat eksikliği vardı işin doğrusu. Herkes kafası estiği gibi veyahut da başka ticari kaygılarla, bir takım şov kaygılarıyla, kendini ön planda tutma kaygılarıyla, toplumda bir yer etme kaygılarıyla birçok sebeple bu tür ifadelerde çok rahatlıkla bulunabiliyordu ve herhangi bir yaptırımla da ne yazık ki karşılaşmıyorlardı. Tabii bu alanın bu kadar başıboş olması söz konusu olamaz. Çünkü ciddi emekler var, gıda sektörünün içerisinde yatırımlar var, beklentiler var. Bunların boşa çıkmasını tabii ki hükümet olarak, devlet olarak kabul etmemiz mümkün değil. Bununla alakalı da ilk defa ceza yasamıza bir tanım ilave
Kimse mi görmüyor? Şimdi bağlantımızda bir sıkıntı oldu. Tekrar dönebilir miyiz bilmiyorum. Eğer dönebilirsek devam ederiz ama aslında bütün notları e, almış olduk. Yeni dönemde gıdada taklit ve sahtecilik yapanlara ciddi cezalar gelecek. Ne olacak? Bir defa e, para cezası artacak. Birincisi bu. Eğer iki yıl içerisinde tekrar ederse o şirket sahte bal üretmeye, kaşarın içine patates